Kapatabilir miyim?
Gürültü yapmayın.
Şu an.
Merhaba, ismim Oktay Öztürk. Gıda mühendisiyim.
Akçaabat'ta 20 yıldan beri gıda sektöründe bir şekilde hizmet veriyoruz. Trabzon merkezdeki önemli işletmelere tereyağı, peynir, süt ürünleriyle alakalı hem üretim hem tedarik açısından çalışmalarımız önemli ölçüde fazladır. Tüketicilerimizin de daha kaliteli ürüne daha uygun fiyatta ulaşabilmesi için Akçaabat'ımızda kendi satış noktamızı açmaya düşündük ve Allah'ın izniyle buna da muvaffak olduk. Müftülük Camii altında fiyat performans ürünleri diyebileceğimiz kaliteli ürünü çok daha makul fiyatlara alabileceğimiz küçük bir fabrika satış yerimiz hazırlandı. Bugünden itibaren inşallah halkımızın hizmetindedir. Ürünlerimizin her türlü arkasındayız. Peynir grupları içerisinde Kars kaşarından taze kaşarına kadar yaprak, tulum peynirinden tereyağına kadar bütün peynir gruplarında ve Trabzon içerisinde marka olan bir helva işletmemizin de kaliteli ürünlerine inandığımız için onların ürünleri de yine işletmemiz bünyesinde satışımıza hazır bir şekilde vatandaşlarımız için bekliyor. Herkesi bekliyoruz. Beğenmediğiniz ürünler için fiyat iade garantisi veriyoruz. Para iade garantisi veriyoruz. Kendimiz bu konuda tecrübeliyiz. Vatandaşlarımıza hizmet etmekten onurlu, gururlu ve kıvançlıyız. İnşallah onların gönüllerinde de bir yer ederiz. Düşüncelerimiz bu şekilde. Herkese teşekkür ederim.
Bir de isim çok önemli ve çok dikkat çekti.
Evet.
AKÇAKALE Süt Ürünleri diye. Bu ismi çok mu benimsediniz de marka haline getirdiniz, yoksa o konu hakkında düşüncelerinizi almak istiyorum.
Markamız Yoroz Toptan Gıda Parakende Satış şeklinde. Akçakale ismimiz tescilli firmamız. Akçakale'miz çok Akçaabat'ın güzel, en güzel beldelerinden bir tanesi. Öyle kalbimize öyle düştü. Bir başvuralım dedik. Aldık. Hem onu kullanıyoruz hem de o güzel beldemizin reklamını da bir şekilde yapmış oluyoruz. Kaleye benzer bir logo kendisiyle yaptık.
Biz gayet hoşumuza gitti yani. İsteriz ki Akçaabat'taki <laughs> insanlarımızın da bu şekilde hem oranın ismiyle hem kendi tecrübelerimizle bir şekilde hizmet edelim. Teşekkür ederim. Gerisi vatandaşımızın bileceği, takdir edeceği.
Sanırım bir de ortağınız var. Onu da böyle görelim. İzleyicilerimiz de görsünler. Hem de kendi düşüncelerini alsın. Bugünün kendi düşüncelerini alalım. Şöyle bir yan yana gelin. Önce bizler tanıyoruz ama izleyicilerimiz de sizleri tanısınlar. Böyle kendinizi bir tanıtın. Buyurun.
Adım Coşkun Çolak. Akçaabatlıyım. Aynı zamanda da Akçakaleli sayılırız aynı şeyinden. Ona istinaden markamızı da ona istinaden tescillemiş olduk. Gıda sektörünün içerisinde yıllardır çalışan birisiyim. Sütün her dalında, peynirin her dalında, kaşarın her dalında, yöresel ürünlerin her dalında, bayramdan kebire, kebirden daha önceki çalışmış olduğum şirketlerde bir 30-35 senelik bir deneyimim var.
Bayramdan
Peynir konusunda sıra gelince bu Karadeniz'in yöresinin, bu Akçaabat'ımızın daha doğrusu tereyağıydı, peyniriydi, yöresel ürünleri olarak hizmet vermekteyiz. Aynı zamanda da yine bir peynir, tereyağı ustasıyım. 35 yıllık bir tecrübeme dayanaraktan arkadaşım Oktay Öztürk'ten beraber, aynı zamanda kendisi gıda mühendisi olduğu için onunla beraber çalışmaktan gurur duyuyorum. Böyle bir işletme yapalım dedik. Aynı zamanda da bizim bir toptan yerimiz var. Aynı zamanda imalathanemiz var. Orada üretilen tereyağlarımızı işte buraya getirip satışa sunuyoruz. Akçaabat'ta var tabii ki böyle güzel güzide yerler. Biz daha da iddialıyız. Biz daha bilinçliyiz. İşin içinden geleniz, ürünü tanıyanız, vatandaşa ürünü tanıtmak amacında o konularda bilgiliyiz. Tabii ki vatandaşın tercihine bağlı her konuda, koku anlamında, tad anlamında, lezzet anlamında biz o konularda daha iddialıyız.
Vatandaşın gönlüne göre.
Vatandaşın gönlüne göre ürünleri sunuyoruz. Umarım beğenirler. Gelen müşteriler bizi tercih ederse memnun kalırız.
Aynı şekilde hizmet etmeye devam edeceğiz.
Aynı şekilde de hizmet etmeye de devam edeceğiz Göksel Bey.
Çok güzel. Sanırım bugün Bismillah dediğimiz gün, bugün ilk günümüz.
İnşallah.
Müşterilerimiz yavaş yavaş duyacaklar sizleri, izleyecekler daha doğrusu ekranlardan sizleri.
İnşallah.
Fiyat politikamızı sanıyoruz herhalde şu anda minimize yaptık.
Evet.
Açılışa kadar sanıyorum öyle konuşuldu.
Evet.
Bildiğim kadarıyla ilerleyen süreçlerde bir resmi bir açılış yapılacak herhalde, öyle mi?
Resmi bir açılış yapılacak. Fiyatlarımız makul, yani yüksek bir rakamlarda değil, piyasanın altında. Vatandaşın alabilecek olduğu güçte.
Yani yüksek bir rakamlar değil. Onun arasında yani ürünlerin kalitesine baktığın zaman da tabii ki kaliteli ürünlerin fiyatları pazarlarda olsun, marketlerde olsun bellidir. Ama biz onlardan bir kademe daha aşağıdayız. Çünkü alım gücü olsun vatandaşın. Ramazan aynı zamanda da. Mübarek Ramazan günü şimdi kalkıp da biz her şeyi yüksek fiyatlarda vermemiz fırsata çevirmedik.
Hani işi fırsata çevirmediniz.
Ben alabilecek olduğum bir güçte olduğum için ya vatandaşa da onu sunmak zorundayız haliyle.
Çok güzel, hayırlı olsun. O zaman şunu yapalım.
Sağ olun.
Bizleri ekranları karşısında il dışında izleyecek olan, 81 ilde izleyecek olan Akçaabatlılar var. Özellikle yöresel ürünlerimize ulaşmak isteyenler var. Hani böyle telefon açtığımız zaman ulaşabilelim, bizlere kargoyla göndersinler diye böyle bir hizmetiniz var mı?
Var, var.
Tabii ki
O zaman adresimizi verelim, iletişim numaralarımızı verelim. Varsa web sayfamız veya internet sitemizin linkini de verelim buraya. Bu anlamda izleyicilerimiz de açıklanmış olur, bilgilenmiş olur. Buyurun.
Nefsi Bulathane Mahallesi
Müftülük altı.
Müftülük altı diyelim. En doğrusu müftülük altı.
Hemen müftülük altı.
Evet, müftülük altında hizmet vermekteyiz. Telefon numaralarımız 0538 473 69 26. Coşkun Çolak olarak bana ulaşabilirler. Aynı zamanda il dışına, Akçaabatlarımıza, Trabzon'a, diğer illerimize, bütün her Türkiye'nin her yerine ürünlerimizi kargo edip gönderebiliriz. Kapıda da ödemeli olur, kredi kartıyla ödemeler olabilir.
Gönderiyoruz zaten. Hatay'dan Tekirdağ, Van'dan Antalya, Muğla'ya kadar çok ciddi müşterilerimiz var. Bizi bilen biliyor. Yani artık diğer vatandaşlarımıza da açılmamız gerektiğini düşünüyoruz. O konuda eksiklerimiz var elbette.
Evet.
Da onun için gerekli altyapıyı da en kısa zamanda bitirmiş olacağız.
4.
Aynı zamanda Trabzon'da da güzel mekanlarda, Trabzon'un bilinen markalarında işte Çardak Pide gibi, diğer Bahçecik Cezaevi'nin oradaki bulunan pide salonlarımız gibi, diğer
Akçasaray,
Akçasaray gibi, ondan sonra Akçaabat'ımızda Pesent Restoran gibi, bazı denge grupları gibi, bu gruplara da tereyağlarımızı aynı zamanda veriyoruz. Çok şükür tereyağımızı beğenen beğeniyor, ürünlerimizi beğenen beğeniyor. Dediğim gibi dışarıya, Türkiye geneline ve dış devlete bile dahi gönderdiğimiz yerlerimiz olmuştu.
Yani
İngiltere.
İngiltere'ye bile dahi.
şunu diyebiliyorsunuz. Hakiki Akçaabat tereyağını almak isteyenler Akçakale süt ürünlerine gelsin.
Evet, tercih edebilirler.
Müftülüğün altında biz kendilerini bekliyoruz diyoruz.
Aynen.
En güzel hizmeti, yöresel ürünlerinin bol çeşitlerini biz burada müşterilerimize sunuyoruz diyorsunuz, doğru mu?
Diyoruz, doğru.
Tekrar hayırlı olsun efendim.
Teşekkür ediyoruz.